Yüzdün mü?
He çık. Şezlong çantamı bulamıyorum. Ay. Ördek kalsın burada. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Martı gibi niye gülüyorsun? Elit bir yerdeyiz ya hani, sen böyle kişnemesen martı gibi uç. Az önce ekmek atıyorlardı. Kendime güneşleneceğim ben burada. Arkadaşlar bir şey içiyor musunuz? Çaklık mokalı bir şey, soğuk kahve var mı?
Evet.
Tamam, ben ondan alayım. İki tane meyve tabağı. İçine şey de koyar mısın o kahvenin? Soğuk mu olacak o?
Soğuk olacak.
Pipet alayım.
Pipet.
Pipet. İşte çubukla içmek istiyorum. Frank üzümü var mı?
Frank değil o, Frank.
Frenk üzümü. Sen ne içeceksin Emin?
Çay içeceğim.
Ne çayı ya? Nerede olduğuna bakar mısın?
Rize.
Gerçekten arkadaşların senin seçimin yani. Vallahi gerçekten gelmeyeceğim size. Beni rezil ettiniz cemiyete. Ben denizde böyle şeyler yemezsem, böyle şeyler yemezsem, içmezsem tadını
Hepsini sen mi yiyeceksin?
Diğeri?
çıkaramam. Ne o?
Latte, ice latte.
Ben çaklık dedim ben. Çakıllı bir şey moka. Ne o latte?
Öyle.
Latte ben içemem. Ben moka,
Moka.
Çaklı o, çak.
Moka moka.
ben denizde güneşlenemem.
Çakıllı bu.
Çakıllı mı?
Evet, çakıllı moka.
Tamam. Yoksa ben güneşlenemem o şekil.
Tamam.
Ver kanka.
Hepsini.
Üzüm görmekten bıktım ben.
Üzümle kahve birlikte gitmez.
Üstüne içeceğim. Kendime dinleniyorum, güneşleniyorum. Beni karışmayın. Bak hele tadına.
Dur bakayım. Sen bunun tadını bilmezsin, bu zengin kahvesi.
Nasıl bilmem ya, ben kimlerle oturup kalkıyorum. Ben buralara gelmek hiç kolay olmadı. Bakar mısın? Bak buralara gelmek hiç kolay olmadı. Şöyle söyleyeyim.
Üç gün önce üzüm tarlasındaydı.
Hayatım. Herkes bak, herkes çalışarak, herkes bir emek harcayarak. Tabii ki ben aslımı, geçmişimi inkar etmiyorum. Ama bugünü de yaşıyorum. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum seni. Niye?
Aynı dili konuşmuyoruz bazen. Mesela şu an çok utanç veriyorsun bana. Bak karşıdaki lobidekiler, locadakiler bize bakıyorlar.
Loco.
Düzgün gül.
Kanka ey.
Yani bak lütfen, lütfen zengin gibi tartışalım, kibar tartışalım.
Kusacağım.
Hiçbir şeyi hak etmiyorsunuz. Hiçbir şeyi, bir daha sizinle hiçbir zıkkıma gitmem. Şuradan var ya petrolün tuvaletine bile girmem sizinle.
Buyurun Gözde Hanım.
Teşekkürler canım, sağ ol.
Kız Gözde kız elinle yeme. Farkında mısın? Locadasın. Düzgün ye.
Tamam işte, hatırlat arada bir unutunca. Arkadaşlar gelir misiniz? Yemek hazır.
Bıçakla mı kesiyorsun?
Bunu evet neyle keseceğiz?
Elle yenir o.
Of yoruldum ben bu işten artık, ben yok yok abi olmuyor. Yeter. Nasıl mutluysan öyle yaşayacağım.